Arkadaşlar, bazı evliliklerde sorun kişinin şu kadınla veya bu erkekle evlenmesi değil. Sorun kişinin sadece evlenmesidir. Çünkü evlilik sorumluluğu yok. Hatta evlendiğinin farkında bile değil. Böyle olunca da evlilik yükünü kaldıramadığı için evlilik kendisine ağır gelmeye başlıyor. Bunun sorumlusu eşi oluyor. Oysa ki onun sorunu bu değil. Onun sorunu evliliğinin farkında olmamasıdır. Bilinçli bir evlilik yapmamış. Aslında bana göre evcilik yapmış. Oyun oynamış, takılıvermiş öyle. Herkes evleniyor, biz de evlenelim. Annesi babası evlen demiş. Evlilikle ilgili hiçbir ön hazırlığı yok. Dolayısıyla evlilik yük gibi gelip sırtına biniyor, altında bocalıyor, eşi beklenti içerisine giriyor. Bu defa eşi sıkıntı oluyor. Oysa ki eşinin beklediği şeyler bir evlilikte olması, yapılması gereken şeylerdir. Onun için derim ki lütfen evlenmeden önce niçin evlendiğinizi bilin. Evliliğin ne olduğunu biraz okuyun, araştırın ve sonra evlenin. Yoksa bir başkasının hayatını karartırsınız.